Arkadaşlar ben Great Players'tan Mehmet. Merhaba arkadaşlar, ben Great Players'tan Mehmet. Bugün sizlere Minecraft P E Pocket Edition telefonu nasıl bedava yüklenir videosunu çekeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Google Play'de Google Play'de arkadaşlar şöyle bir dakika bulayım onu. on dört doksan dokuz arkadaşlar. Görüyorsunuz. on dört lira doksan dokuz arkadaşlar. Bazıları bu parayı veremiyor. Ve bunu nasıl indirecekler? Bedava onu arıyorlar. Şöyle bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bir saniye. Şöyle bir yenileyim. İnternete giriyorsunuz. Girsin. Buraya Mobo Genie Mobo Genie yazıyorsunuz. Aratıyorsunuz. Bu siteye giriyorsunuz. İndir diyorsunuz. İniyor. Size göstereyim diye arkadaşlar. Minecraft'ta da Mobo Genie'yi de kaldırdım arkadaşlar. Şunları kapatayım da. Ya kapatayım gözükmesin. Onun ayrı videosunu çekeceğim zaten. Hı, indirme tamamlandı. Basıyorsunuz arkadaşlar. Ayarlar diyorsunuz. Bilinmeyen kaynaklar. Yalnızca bu yüklemeye izin verin diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Açılıyor. İleri diyorsunuz. İleri diyorsunuz. Kur diyorsunuz. Mobo Genie'yi kuruyor. Kursun. Kuruyor arkadaşlar şimdi. Bir kuruldu. Hı. Şimdi kuruldu. Aç diyorsunuz. Bekleyin, açılıyor. Bir saniye. Şöyle yeniliyor. Mobo Genie bu. Basıyorsunuz arkadaşlar bunu. Açılıyor. Neden kasıyor ya? Tamam.
Şunu, şunları kapatayım. Mobogeni'yi açıyoruz. Evet arkadaşlar, açıldı. Kaç dakika olmuş? üç dakika. İyi. Şimdi buradan ya dayı Minecraft Pocket Minecraft yazdığınızda Pocket Edition çıkıyor zaten. Basıyorsunuz buna. Ücretsiz. Görüyorsunuz arkadaşlar, resimlerini de göstereyim. Virüs yok, uyumluluk diyor. Ücretsiz basıyorsunuz. Sonra puan verim O B C'ye diyor. İniyor. İzin. A P K arkadaşlar bu. Paralı değil yani, bedava. Oldu. İniyor şimdi. İnsan arkadaşlar, buradan daha bir sürü uygulama indiriyorsunuz. Bunu farklı şey, yerlerden de indirebiliyorsunuz. Bazıları birkaç kişi de gördüm arkadaşlar ben. Hatta benim bir arkadaşım yapıyor, yapmış onu. Google'dan P P'yi indir, Google P P'yi indiriyor falan böyle çok sa ya boş verin onu ya. O bayağı saçma geldi bana. P P'yi indiriyorsun böyle değiş bilmediğim dilden bir yazılar falan çıkıyor. Yapamadım arkadaşlar ben onu. Bilinmeyen kaynaklar. Yalnızca bu yükleme izin verin. Tamam. İleri kur diyorsunuz. Minecraft'ınız kuruluyor. Bu arada beş dakika olmuş. Neyse. Minecraft'ınız kuruluyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Minecraft efsane bölümü çek arkadaşlar. İkinci bölümü çekecektim. Fakat o problem oldu. İkinci, ikinci bölümü çekmek için videoyu başlattım. Oyuna girdim arkadaşlar. Bildiğim böyle duvarın içinde doldum. Öldüm. Zırhlarım falan canı bayağı indi. Ondan sonra arkadaşlar ölünce itemlerim gitmedi. Chest'e, chest'teki itemlerim gitti. Chest'e her item koyduğumda o item gidiyor. Temizle diyelim. Chest'e her item koyduğunuzda o itemler kayboluyor. Giriyorsunuz arkadaşlar. New diyorsunuz. Survival Creative. Creative kuralım mesela bir tane.
Bakın. Direkt ben köyde doğdum. Vay be. Survival'da çıksa ya böyle. İlla Steve yazınca çıkıyor değil mi Survival'da? Alın arkadaşlar, görüyorsunuz arkadaşlar. Hatta bak. Bakın şöyle. Fishing rod. Alın size chest. Ondan sonra başka. Görüyorsunuz işte. Orijinal Minecraft'tan hiçbir farkı yok. Orijinal. Bu da orijinal. Sadece ücretsiz indiriyorsunuz bunu. Bazen arkadaşlar şu şuraya arkadaşlar Minecraft'tan ve Movegenie'den bildirimler gelebilir. Bu A P K olmasıyla ilgili herhalde. Ben de bilmiyorum. Bana da geliyor. Size de gele, ge, gelebilir yani. Onu da söyleyeyim. Bu arada oyunun seslerini de kısayım şöyle. Settings. Şunu ayarlayayım. Ondan sonra sound volume. Dayı ben bu oyunun sesini kısıyorum. Neden böyle çıkıyor? Hı. Böyle arkadaşlar. O bildirimler gelebiliyor. Bazen yani o bildirimlere te, şuradan temizle butonu var arkadaşlar. Burada ona basmazsanız. Bende temizle butonu var. Sizde ne butonu var bilmiyorum. Ona basmazsanız arkadaşlar, o gelen bildirime basarsanız arkadaşlar otomatikmen indiriyor ve ileride bu telefonunuzda alan yetersizliği oluşturabiliyor. Yani bende birkaç defa olmuştu. Bu yüzden ben bilgisayarı şey bilgisayar diyorum ya, ne bilgisayarı. Telefonu bir ke birkaç kez sıfırladım. Yani ayarlardan sıfırladım arkadaşlar. Böyle olabiliyor. O neden ben de çözemedim. Ama iyi bir şey, iyi oldu. İyi yani. Orijinal Minecraft'ı bedavaya yüklüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar P C'den de video çektim. Bandicam'le. Yalnız arkadaşlar Bandicam'in süresini nasıl uzatabilirim? Yani video çekme süresini onu da bana bir söylerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bandicam'le on dakika çekiyor bende. Onu nasıl düzeltebilirim? Nasıl böyle mesela yarım saat, bir saatlik video çekilebilir? Onu da bilenler varsa aranızda söyleyin lütfen. Ben de on dakika çekiyor. Siz biliyorsunuzdur eğer nasıl yarım saat, bir saat falan çekildiğini. Onu bana söyleyin arkadaşlar. Çünkü ileride P C'den Survival Games falan çekeceğim arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var.
O yani nasıl diyeyim size? Bandicam sınırlı olduğu için on dakika çektiği için o çekemiyorum arkadaşlar. Yani Survival Games biliyorsunuz uzun da sürebiliyor, böyle yirmi otuz dakikada sürebiliyor. Ba- bayağı bir sürebiliyor. O yüzden arkadaşlar on dakika sonra kaydı durduruyor. Kayıt birleştirme falan yapmam gerekecek. Ama onları da yapmak için biraz zor. Yani zor değil de program yükleyeceğiz falan. Ben onları yapmak istemiyorum yani. Siz bana bir söylerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.